Şimdi düşman ceza hukukuna ilişkin günlerdir burada konuşuyoruz. Bugün salı günüydü ve C H P Genel Başkanı Özgür Özel tam da kürsüden bundan bahsetti. Denizli Belediyesi. Denizli Belediyesi'nde yüz yirmi milyonluk bir, yüz yirmi milyon liralık bir yolsuzluk iddiasında bahsediyor önceki dönemde. Hatta bu dosyanın savcılığa verildiğini, şikayet konusu yapıldığını fakat yüz yirmi milyon liralık yolsuzluk iddiasına rağmen savcılığın hiçbir soruşturma başlatmadığını anlattı. yüz yirmi milyonluk yolsuzluk iddiası.
doksan beş milyon T L çuvallarla AK Parti'nin genel müdürüne, Beltaş Genel Müdürüne teslim edilmiş. Dosya hazırlanıyor, Denizli Başsavcılığına veriliyor. Bir yıldır tık yok arkadaşlar. Bir yıldır tık yok.
Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti döneminde toplamda yüz yirmi milyon liralık yolsuzluk yapıldığını öne sürdü C H P lideri Özgür Özel. Delillere rağmen savcılığın bir yıldır dosyayı beklettiğini söyledi.
doksan beş milyon çuvalla parayı götürmüşler, yapan AK Parti diye. Buradan Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Denizli'de Beltaş dosyası orada dururken halen daha o koltuklarınızda pişkin pişkin oturmaya devam mı edeceksiniz?
Son yerel seçimde yüzde kırk sekiz oyla Denizli Büyükşehir Belediyesi C H P'ye geçti. Önceki dönemde AK Parti yönetiminde iddiaya göre genel müdür teleferik işletmesindeki nakit ödemelerin üçte birine fiş kesilmesini, geri kalanların kenara ayrılmasını istedi.
Genel müdür çalışanlara talimat veriyor. O parayı bana teslim edeceksiniz. Seçimi otuz bir Mart'ta C H P kazanınca görüntü kayıtlarını siliyorlar. Bizimkiler hard diski kurtarmaya yolluyor. yirmi beş milyon liralık paranın çuvalla Beltaş'ın genel müdürüne teslim edildiği döküm olarak var.
Teleferikten yirmi beş milyon lira, diğer otuz tesisten de doksan beş milyon lira, yani toplam yüz yirmi milyon lira yolsuzluk iddiasında bulundu Özgür Özel. Dosyanın başsavcılığa iletildiğini, işlem yapılmadığını söyledi.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, asker arkadaşım Yılmaz Tunç, yüz yirmi milyon T L'lik dosya konusunda bilgi bekliyorum. Eğer bilgi yoksa çuvallar sarayda demektir.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin AK Parti döneminde ise AK Parti İstanbul İl Başkanlığı'na tüm giderleri belediye bütçesinden karşılanan elli dokuz araç tahsis edildiğini tespit etti C H P'liler. CİMER'e yapılan şikayet İçişleri Bakanlığı tarafından suç unsuru yoktur denilerek kapatıldı.
O belgeyi de C H P'li Deniz Yavuz Yılmaz paylaştı.
Gelen yanıt ibretlik. Belgelediğimiz bu yasa dışı uygulamayı örtbas etmek suçtur.
C H P'li Manavgat Belediyesi'ne yönelik rüşvet operasyonundaysa Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Engin Tüter'e suçüstü görüntüleri ortaya çıkmıştı. Tüter'le birlikte Manavgat Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara da tutuklandı. Özgür Özel taviz yok dedi.
O görüntüler gerçekse Allah onun bin kere cezasını versin. Partinin geleceğiyle oynayacak bir hareket yapan birini affetmek mümkün değil.
Efendim, devlet nedir? Devlet dediğiniz kamu hukukunda milletin hukuki kişilik kazanmış halidir. Yani devlet ve milletin bir aradalığı bu şekilde ifade edilir. Milletin hukuki kişilik kazanmış hali. O hukuki kişilikteki hukuk askıya alınırsa, hukuk tasfiye olursa ne ortaya çıkar? Hukuk tasfiye edilirse filozof John Locke diyor ki böyle bir durumda direnme hakkı ortaya çıkar.